Merhaba hanımlar, tekrardan kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni çok güzel bir modelle geldim. Modelim çok eski bir model aslında ama şu an bayağı bir ilgi gören bir model. Evet, model anlatımına gitmeden önce hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bir sonraki videolardan haberdar olmak için bildirim seslerini açabilirsiniz. Bu arada beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Her bir beğeni benim için çok önemli. O yüzden bunu esirgemeyin hanımlar. Şöyle bir yakından göstereyim modelimi. Çok çıtı pıtı, güzel, narin, kibar bir model. Kibarlık seven bayanlar için birebir bir model olduğunu düşünüyorum. Şimdi ben 3 tane yaptım. Geriye kalan kısmını sizlerle birlikte devam etmek istedim. Şöyle bir ipimi saracağım. Evet. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Şöyle kameramı da biraz yakınlaştıracağım. Evet. Zeminde herhangi bir farklılık yok hanımlar. Bir zincir. Bakın kaldığım yerden devam ediyorum. 3 tane tığ battımı doldurmuşum. Bir zincir yapıyorum. Bir sonraki tığ battıya batıp burada sabitliyorum. 4 oldu. Bir zincir yapıyorum. Bir sonraki tığ battıya batıp burada ipimi sabitliyorum. 5 adet tığ battı bize yeterli olacak. Ardından şöyle çok uzun değil, orta boyutta bir örümcek yapıp hemen kapatıyorum. İpimi 2 doluyorum. Sayıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü tığ battıma batıp önce 2, sonra 2, sonra 2 şeklinde çıktığım bir trabzan yaptım. Devam ediyorum. Yine aynı noktadan batıp önce 2, sonra 2, sonra 2. Evet, devam ediyorum. İpimi 2 doladım. Yine aynı noktaya batıyorum. Önce 2, sonra 2, sonra 2. Evet, bu şekilde toplamda 5 adet trabzanımız olacak. Yine batıyorum. 5 adet trabzanımı yaptım. Bir zincir yaptım. Ters yönüne çevirdim. 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bakın ilk baştaki tepe noktasına batıyorum. Burada bir yuva oluşturmuş oldum. 1, 2, 3, 4 zincir. Ön kısma çevirdim. Biraz daha yakınlaştıracağım. Evet, ipimi 2 doluyorum. Bakın oluşturduğum yuvaya batıp modelimi kurmaya başlıyorum. 2, 2 ve 2. 1, 2, 3, 4. 4 zincir çektim. Hemen şuraya tekrar yuvaya batıyorum. Minik bir pıtırcık, kirpik diyen de var. Yaptık. Yine 4 zincir kadar buraya sık iğnelerle aşağı doğru ilerleyeceğim.
2 oldu. 3 ve 4. Bakın yuvama girip burada ilkini sabitliyorum. Devam ediyorum. 4 zincir. Tekrar buraya batıyorum. Önce 2, sonra 2, sonra 2. 4 zincir. Tepeye battım. Evet, 4 sık iğne yaptık. Yuvaya batıp sabitledik. Yine 1, 2, 3, 4 zincir. 2 doladım. Tekrar yuvaya batıyorum. Önce 2, sonra 2, sonra 2. Yine 4 zincir çektim. Evet, 4 adet sık iğne yapıp burada son defa yuvama batıp sabitliyorum. Yine karşı taraf gibi orta boyutta bir örümcek yapıp şurada örümceğimi kapadım. Yine 1, 2, 3, 3 sık iğne sonrasına batıp burada sabitliyoruz. Ardından yine bakın bir zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battı. Bir zincir, bir zincir çekeyim, bir sonraki tığ battı. Yine bir zincir çekin, bir sonraki tığ battıya. İki zincir de çekebilirsiniz. Evet, bu şekilde devam edecek. Alt zemin bu şekilde devam ediyor hanımlar. Üst zemin de aynı olduğu için, birebir aynı olduğu için uzatmayacağım. Araya bakın 5 tane sık tığ battı bırakmışız hanımlar. Daha uzak isteyenler uzatabilir. Bir sonraki rengimi alacağım. Evet, toz pembe ipimi aldım. Bakın modelimi ters yönüne çevirdim. Yine aynı mantıkla aslında devam edeceğiz. Şöyle bakın, alttan batıyorum. Burada ipimi sabitleyeceğim. Kameram yine bulanıklaştırdı galiba. Evet. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum hanımlar. Şu ortadaki olan var ya, hemen onun diğer yanına tekrar bakın. Alttan alıyorum ipimi. Şurada minik bir yuva oluşturmuş oldum.
Evet. Bakın ters yönünde minik bir yuva oluşturdum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Ön kısma çevirdim modelimi. 2 doladım. Hemen bakın kurmuş olduğum yuvaya alt zeminde yapmış olduğum gibi aynı teknikle yürütüyorum. Önce 2, sonra 2, sonra 2. Yine 1, 2, 3, 4 zincir. Tepe noktasına batıp minik bir pıtırcık. Çektiğim zincir sayısı kadar da sık iğne yapıp aşağı doğru ilerleyeceğim. Şu biraz bulanıklaştı sanki kameramız. Evet, 2, 3 ve 4. Yine bakın yuvaya girip burada sabitledim. Gördünüz mü? Şu önünü şöyle bükün ki modeli rahatlıkla yapabilirsiniz. 4 zincir hemen doluyorum. Şöyle yuvaya battım. Önce 2, sonra 2, sonra 2. Yine 1, 2, 3, 4 zincir. Hemen tepe noktasına batıyorum. Minik bir pıtırcık. Kameram bayağı bulanıklaştı. Çok özür dilerim. Şöyle çektiğim zincir sayısı kadar sık iğne yapıp aşağı doğru ilerleyeceğim. Evet, ikinci kanadımı oluşturdum. Tekrar 1, 2, 3, 4. Yine bakın son kez yuvaya batıyorum. Önce 2, sonra 2, son kez 2. Yine 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar yuvaya batıyorsunuz. Minik bir pıtırcık. Çektiğim zincir sayısı kadar sık iğne yapıp aşağı doğru ilerleyeceğim. 2 oldu. 3 oldu. 4 oldu. Bakın yine yuvaya batıyorum. Burada ipimi bir zincir yapıp artık yakacağım. Evet hanımlar, son olarak böyle bir görüntü elimizde mevcut olacak. Şimdi tekrar bakın yine basamak basamak ilerliyor hanımlar. Bakın ben 3 adet yapmışım. Siz daha uzun isterseniz aynı mantıkla kat kat üste yapıp şöyle dizebilirsiniz. Tabii çok kibar olsun istiyorsanız 3 tane yeterli olacak. Şöyle bakın modelimin ters yönünü yine tekrar çeviriyorum. Tersten yuvamızı kuruyoruz. Ön kısımda da dolduruyoruz. Şöyle bakın şu ortada olanın yan tarafından şöyle batıyorum.
Bunda biraz zorlanabilirsiniz. Eliniz alıştıkça modeli kurabileceksiniz. Şöyle sabitledim. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bakın ortadaki kalıyor. Öbür tarafından tekrar şöyle ipimi öne alıyorum. İpimi alttan doladım. Burada da tekrar sabitliyorum. Evet, 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bakın minik bir yuva oluşturdum. Yine ters yüzünden ön kısmına çeviriyorum. Bakın ortadakini bükün ki rahat yapın. 2 doladım. Yine yuvaya batacağım. 3 tane kanadımı aynı şekilde aynı mantıkla dolduracağım. Başına 1, 2, 3, 4 zincirden çektiğim minik bir pıtırcığı yapıyorum. Çektiğim zincir sayısı kadar sık iğne doldurarak iniyorum. 3 ve 4. Yuvaya gir, sabitle. Evet, bu şekilde. Şimdi diğer iki tarafını da yapın. Sonra kaldığım yerden devam edeceğiz. Son kanadımı da dolduralım birlikte. Sonra video kapanışını yapacağız. Dediğim gibi bir daha anlatmayacağım. Model çok basit. Üst üste salkımlar halinde düşünün. O şekil yapıyorsunuz. Şimdi bakın yokuş aşağı 4 sık iğne yapacağım. Gerçekten çok ilgi gören bir modelim oldu. Yaptığım gibi şöyle elimde yaptığımı görenler direkt <laughs> modeli istediler. Ben de sizlerle önce paylaşmak istedim. 3. Yine ipim takıldı burada. Şöyle 4. Evet. 4 sık iğne doldurdum. Şöyle pembe olan yuvanın dibinden batıp burada son kanadımı da sabitliyorum bir zincirle. Ardından ipimi çakmakla kesiyorum. Evet hanımlar, modelimizin bitmiş hali, son aşaması bu şekildeydi. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel, çok cici bir model oldu. Dediğim gibi kat, yani 2V katları, 3V katları şeklinde de yapabilirsiniz. Ben çok beğendim gerçekten. Kibarlığına özellikle bayıldım. Şöyle bir yakın çekimde yapalım. Şöyle ütüsüz hali hanımlar. Normalde ütülendiği zaman takdir edersiniz ki daha güzel duracaktır. Evet, bu şekilde. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın hanımlar. Bizden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şöyle son kez yakın çekimini yapayım. Evet. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.